Hepinize yeniden merhaba. Bu videoda aslında şu anda canlı yayındayız ama yine de size bunları anlatmak istedim. Ee, bu prizma parçaları ben oyunu bıraktığım zaman gelmişti. Tam mekaniği nasıl çalışıyor bilmiyorum ama bir sürü teklifi var burada. Ee, alma limitleri falan var. Gelin önce onlara bakalım. Eğer almak isteyen birileri varsa ve açmak isteyen birileri varsa muhtemelen burası iyidir. Çünkü zaten küçük karışık paket ortalamanın üzerinde bir paket. Almak istediğiniz zaman şayet İblis Lord anahtarını kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız bile yani genel olarak iyi bir karakter, iyi bir e, satın alım yeri. Mavi taş yerine prizma kristalleri var. Bence alınabilir. Eğer almak isterseniz şayet. Bir de burası var. Ben bunu gördüm. Belki devamlı devamlı bir şeyler satın alan arkadaşlar da bundan daha iyi teklifler de olabilir. Atıyorum kırk tanesi on dolara yerine onlar için elli tanesi on dolar gibi bir şeyler olabilir. Haberiniz olsun, kırk tanesi on doların kendim olarak e, fiyatını bilmiyorum. Onu kendiniz internetten calculator'lar var. Yani offer calculator yazdığınız zaman e, teklif hesaplayıcısı Türkçesi yazdığınız zaman e, bulabilirsiniz. Biz gelin karakterleri inceleyelim. Önce Alscore var. Alscore'u ben beğeniyorum. E, çünkü iki turluğuna hasar bloklama vermesi, yani kule gibi ölümsüz bir takımınız varsa, yoksa ölümsüz takım yapar size. Ee, şayet bir ölümsüz takımınız var ama yeterli derecede çalışmıyorsa bir Batman takımı yapabilir. Biliyorsunuz onun da videosunu çekmiştim. Hiç onları yapmadınız. Ee, bu karakteri tam olarak yükseltmeyip pasifini çalıştırmadığınız senaryoda da Demir İkizler için kullanışlı bir karakter olabilir. Demir İkizler videosunda anlatmıştım. Hasar bloklamayla beraber üç tane acı sorumlusu ve soğuk kalp gibi karakterleri kullanarak soğuk kalp, hanedan askeri olur, Septimus olur herhalde, toprak büyücüsü olur. Bunlarla beraber bir takım yapılabiliyor. Sonrasında e, bu karakterin iyi olduğunu zannetmiyorum. Haberiniz olsun. E, çok iyi değil. O yüzden direkt geçiyorum. Staltus. E, bu karakter herhalde garantiye de gelmişti. on x'lere bol bol geliyor. Çünkü gerçekten kaliteli bir karakter. Eğer Nuclear X'iniz varsa bu Nuclear X'ini tamamlayabilir. Yani hasarcı, arenada bir hasarcı X'inizi tamamlayabilir. E, kendi defansını arttırıp karşıya vurması oldukça iyi bir olay. Çünkü bu karakterleri, yani defans base karakterleri veya atak base karakterlerini şayet üzerlerinde kendi defanslarını arttıran veya kendi ataklarını arttıran bir özellik yoksa onlara defans up veya defans arttır veya atak arttır vermek zorunda kalıyorsunuz maalesef ki. Veya karşının e, şeyini azaltmanız lazım. Defansınızı azaltmanız lazım. Biraz karışık. Yani kendi kendine defans arttırma verebildiği için karakter oldukça güzel. Bir de pasifi de Ejderha onu çok rahatlıkla size geçtirtebiliyor. O yüzden hiç yoktan kitaplamadan, e, ben size zaten bunu göstereceğim. Minotorlarını yapmadan bu karakteri Ejderha onda kullanabilirsiniz rahatlıkla. Çünkü zehirlemeyi karşıya tekrardan yansıtıyor. Çok güzel bir karakter o yüzden. Corvis. Corvis de çok harika bir karakter ama oyunun biraz gerisinde kaldı maalesef. Yani genel olarak komple bir zehirci hayal edin. O Corvis.
Tatura, Tatura her yerde kullanılabilir bir karakter ama hiçbir yerde kullanılmıyor. Öyle bir derdi var. Çünkü yine oyunun gerisinde kaldı maalesef ki. Ee, geçiyorum o yüzden. Cupidus, eğer Venüs'ünüz varsa e, Cupidus için taş açılabilir. Çünkü gerçekten iyi bir partner, iyi bir hasarcı. Tamamen yavaş yapıp bunu e, şey yapıyorsunuz. Taş deliyle yapıyorsunuz ve çok güzel çalışıyor. Eğer Hidra e, çarpışması yaparsanız da kutsal düzene iki parça taş deri aksesuarı gelirse e, hem taş derili hem de zalimli bir Cupidus'unuz olabilir. Valkür şu an bence herkese lazım olan bir karakter. Çünkü ateş şövalyesi yapmak için en elzemlerinden gerçekten. Hani Valkür'ünüz yoksa zorlanıyorsunuz gibi bir durumdayız şu anda. Zorlanıyorsunuz da kastım da mesela dördü yaparsın, üçü yaparsın belki ama beşe altıya geldiğin senaryolarda e, Valkür senin elini çok rahatlatıyor. Valkür'ü eğer bilmiyorsanız hayvan gibi kalkan veren, e, karşı saldırı veren ve kalkanının süresi üç tur olup kendi bekleme süresi üç tur olan, üzerine bir de bu kalkan süresini üç turdan dört tura kadar çıkartabilen, karşı e, avantaj aldığı zaman avantaj başına karşının dönüşme süresini yüzde on azaltıp kendi dönüşme süresini yüzde on dolduran inanılmaz gıcık, uzun zamandır oyunda olan bir karakter. A bir ile de e, dönüşme süre azaltıyor bir de. Şehit Valkür'ün e, biraz daha alt versiyonu, çok iyi bir karakter değil maalesef ki. Gerçekten skill kit'i dediğimiz yetenekleri o kadar kötü olmasa da yani çok fazla iyi değil. Valkür onun herhalde iki üç katıdır. Lissandra oldukça iyi bir karakter. Sizi çoğu yerde rahatlatabilir. Ee, çoğu yerden kastım da bir değişimli arena. Bir ikincisi de Dark Fae. Türkçesi Karaperi. Ee, Karaperi de sizi çok rahatlatabilir. Üzerine değişimli arenada sizi çok rahatlatabilir. Veyahut arenada yargıcınızla beraber kullanabilirsiniz. Çünkü hız arttırma veriyor. Yargıcı hız arttırma vermek istersiniz. Septimus yine oyunun gerisinde kalmış bir karakter. Çünkü tek hedefli max H P saldırı yapan karakterler artık oyunda birazcık geride kaldı. Maalesef bu da onlardan biri ama yine de oldukça güzel bir karakter. Clan Boss'ta bile kullanılabiliyor, isabet yapıp adamın üzerindeki e, dezavantajların süresini arttırdığı için ve A ikisi de max H P hasarı vurduğu için bayağı vuruyor. E, bunlara baktım. Bunlar iyi bir karakterler değil. Buradaki epikler arasında iyileri söylemem gerekirse Mordecai, ama herkeste Artak vardır. Eğer oyuna sonradan başladıysanız ve sizde Artak yoksa Mordecai sizin örümceğinizin e, anahtarı olabilir. Haberiniz olsun. Çünkü A üçünde herkese H P yanı veriyor. yüzde yüz. Skyramus. Bu <laughs> Skyramis. Bu karakter de güzel. Ee, ama yani epik olarak güzel. Evet. Ee, Tyrell epik olarak güzel.
Anchoret. Bu karakter de genel olarak iyi. Çünkü e, müttefiklerin avantaj sürelerini uzattığı için bu aralar Infinite takımlarda kullanılabiliyor ve gerçekten hani tüm müttefiklere kritik oran, kritik damage arttırıp bir de e, avantaj sürelerini uzatması gerçekten güzel. E, burada başka bir de Vergis var ama aralarında en iyisi e, Geyik Şövalyesi. Haberiniz olsun. Şayet açmak isterseniz taş, bu bilgiler kulağınıza küpe olsun. Görüşürüz, bay bay.